Bile var hani sırtın gölgesi oluyor ya, o bile var.
İşte sınıfta bir geri zekalı. Video çekiyorum. Ve Damla. İlker. Evet, video çekiyorum. İşte üç kafadar. Bir tanesi İlker, bir tanesi Murat, bir tanesi, ay pardon, bu Datlı, bu Akbaş. Akbaş Teknik. Bu sınıfımızın kankisi. Canımız, bir tanemiz, her şeyimiz. Bu Mustafa Bayır, Bayır Mustafa. Bu Mıstık, kendi içine kapanık sade bir vatandaş. Bu Melike, işi gücü ders çalışmaktan şu anda da kitap yok. Kitabın adı nedir? Ve Eylül, tebrik ediyorum. Ve Burcu. Kendisinin çekilmesini istemiyor, biz de çekmeyiz. Büşra, sınıfımızın gururu. İstiklal Marşı'nda bizi en iyi şekilde temsil etti. Nurten, düşünceli ve düşünceli bir şekilde. Ve hocamız ve Şule, sınıfımızın medarı iftiharı ama göremiyoruz. Ve Ayşegül. Ayşegül neredesin? <laughs> Buraya gel. İşte Damla, sınıfımızın ayaklı gazetesi. Şu anda ders çalışıyor. Seda ve Büşra. Utandılar biraz. Müzik dinliyor. İşte. Evet, eminim çünkü ilerliyor.
Ya inanmıyorum.
Ha, bunlar da bizi çekmeyin artık diyorlar.
Ya yeter. Ya ama
Hatıra hatıra, herkesi tek tek dolaşıyorum. Emine kaldır kafanı. Emine saklanmakla olmaz, kaldır kafanı kız. İşte kitap okuyor, sessiz olalım.
Defol başımdan ya.
Kapı ve Dilek.
Lütfen git bak.
Ya bunlar da kamera fobisi var ha, kamera. Bakayım, kocaman Dilek. Büşra. Efendim. Bak işte, tebrik ediyorum. Aha, sınıfımızın süper çatlağı Büşra. Ve ben, beni unutmayın sakın. İşte sınıfımızı komple çekiyoruz ha. Medarı iftiharı dedim kız. Hadi bakayım el salla. El salla. Sen de el salla, herkes el sallasın. El sallayın hadi bakayım. El salla. Ya hala kafalarını kaldırmadılar ya. He? Evet, zoom yapacağım, zoom. İşte. İşte yine başladığımız noktada bitiriyoruz. Kankim her zamanki telefonla uğraşıyor. He? He. Hadi lan. <laughs> Lütfen kameradan kaçmayalım. Efendim hocam. Tamam hocam, kapatıyorum. Bitti zaten. Durdu. He gel kız. Durdu değil mi?